Geldiniz. Bugün mini games oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün yeni güncelleme var ve nasıl oyunlarımız var onları size göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kar- karakterimi değiştirdim. Bu oyunda bu oyunda arkadaşlar hemen şöyle göstereyim size. Neon bir petimiz var. Neon kaplan petimiz var. Bunu nasıl aldım arkadaşlar? Ben size o güzel bir soru. Onu size nasıl göstereceğim? Hemen arkadaşlar oyun kastığı için biraz çok kişi var. Buraya geçiyorsun arkadaşlar. Kodu gir diyorsun ve oradan neon kaplanını alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ha böyle bir tane oyunumuz karşımıza geldi. Bir oyuncu beş saniye için kılıç verecek, hayatta kal. Heh. Evet arkadaşlar, hayatta kalmaya çalışacağız burada. Bir oyuncuya kılıç verilecek. Umarım gelecek mi acaba? Misal herkes öldürmeye öldürmesi için gerekiyor. elli saniye hayatta kal. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane burada bir tane çocuk var. Bizi öldürmeye çalışacak. Hayatta kalmamız lazım o yüzden. Bir yere saklanmamız... Çocuk çok pro oynuyor. Bir yere saklanmamız lazım. Hayatta kalmalıyız bu yüzden. Şuradaki çatının üzerine çıkacağım. Beni göreceğini hiç sanmıyorum orada. Acaba kim? Kesin çocuk. Evet arkadaşlar. Burada mavili olan çocuk bizi öldürmeye çalışacak. Aha arkadaşlar bu bu bu. Kaçmamız lazım. Aa, arkadaşlar öldük. Evet arkadaşlar, yani sürekli arkadaşlar diyorum ama karakterimi değiştirdim, gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım karakterimi. Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz bizi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Bu videoya bir yirmi like bekliyorum. yirmi like gelirse büyük bir çekilişle karşınızda olacağım. Büyük dediğim Robux çekilişi olabilir. Herhangi bilmiyorum. Robux çekiliş yapabilirim size. Belki başka çekilişler de olabilir. Adopt Me'deki daha çekilişim hazırlanmadı arkadaşlar. Yani daha katılanınız çok yok. Tüfekli kavga diyor arkadaşlar. Bu oyun bizim kanalımıza yani e, bu oyuna yeni geldi arkadaşlar. Yeni güncellemelerimizden biri. Tüfekli kavga arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak çok merak ediyorum. Hadi o zaman başlayalım. Bunu ilk defa oynuyorum ve hiç görmemiştim. Görmemiştim. Heh, arkadaşlar e, mavileri öldürmeye çalışacağız. Ben vurmam için sabitlenmem lazım bir yere. Şu kızı vuracağım maviyi arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şuradaki kızı. Beni öldürmeye çalışıyorlar şu an. Kız ne bu böyle? Hadi beni de vur o zaman. Çok zor. Aha, aha.
Kaçın şu şekilde zıplayarak zıplayarak. Öldük yani arkadaşlar. Çok şanslısınız bugün. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, Adopt Me'de bir güncelleme vardı. Yumurta güncellemesi. Ben sadece birkaç oyunlarda bulmuştum yumurtaları. Burada yumurtayı toplayınca ne oluyor çok merak ediyorum onu. Yani bulduysanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ezanımız da okunuyor zaten. Aha, düşüyorduk ha. Böyle parkur oyunlarını çok seviyorum arkadaşlar. Yani daha da başarılıyımdır parkurda. Hiç size parkur oyunu çekmedik. En kısa zamanda gelecek arkadaşlar. Ben kaykaydan kayalım. Bu şekilde. Çok güzel bir oyun aslında arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Yani Roblox'ta en çok sevdiğim oyunlardan biri Mini Games'tir. Yapımcısı çok güzel. Bakın arkadaşlar, Kare Devranı. Devran. Bu oyun arkadaşlar yeni geliyor. Parkur oyunu arkadaşlar. Buradan böyle mi gideceğiz? Oyunu sen başaracak da diğer takımlara göre daha fazla kare al. Evet arkadaşlar, daha fazla kare almaya çalışacağım. Mavileri işte geçmemiz lazım. Beni buradan siliyor arkamdan, gördüğünüz gibi daha fazla kare almamız lazım. Çok kolay bir oyun arkadaşlar. Bayağı basit bir oyun. Arkanda bir mavi varsa kesin yandık. Çünkü gördüğünüz gibi kızı. Biz onun yaptıklarını yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu şekilde bütün kareleri toplamamız lazım. Maviliğin arkalarından gidin. Aa, az kadar aşağı düşüyorduk ha. Şu şekilde bütün mavileri. Kesin kazanma ihtimalim çok yüksek. Aha, buraları kim boş bıraktı böyle? Aşağı düşmememiz lazım arkadaşlar. Her yer kıpkırmızı oldu zaten. Aa, şu kız ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, kırmızı takım kazandı. Biz kazandık. Seviye atlamak için arkadaşlar beş kere kazanmam lazım. Bir yine teyip var. Güzel şarkı. Evet arkadaşlar, yine bir mermi kaçma oyununda arkadaşlar. Yine bir yeni güncelleme arkadaşlar. Yeni bir güncelleme hep bize denk geldi. Videoda zaten onları göstermek çok istiyordum. Bu şekilde.
Çok yani zor bir oyuna benziyor. Bu şekilde. Bakalım bakalım ne olacak. Hayatta kalan. Savaşçıyım arkadaşlar. Aha, öldük. Hiç görmedim arkadaşlar. Hiçbir şekilde görmedim onu. Gerçekten hiçbir şekilde görmedim. Hiçbir şekilde görmedim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdiki düşüyor. Evet, evet yanmıştık orada. Çok kolay bir oyun arkadaşlar bu oyun. Burada böyle arkadaşlar yandığınızda buraya gelip parkurlar yapabiliyorsunuz kendi aranızda arkadaşlarınızla. Alıştırma yapabiliyorsunuz kendinize. Siliniyor hemen gördüğünüz gibi. Evet, yananların sesi de geliyor. Wank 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 diye. <laughs> Hiç aşağı düşmememiz lazım. Parkurda oynuyoruz. Hemen şu şekilde bakalım, şurada bir şey var. Burada bir bayrak var. Biri bayrağını düşünmüş. Şimdi halt, ha, arkadaşlar ip atlayacağız. Umarım oyun kasmaz. Haltı dört saniye içinde salmaya başlayacak. Haltı üstünde kaldı arkadaşlar. Sürekli zıplamamız lazım. Evet. Vallahi öleceğim. Şu an hiç şekilde ölmüyoruz. Umarım devam ederim her zaman. Hızlanıyor arkadaşlar gitgide gördüğünüz gibi. Sürekli zıplamanız lazım. Yandık lan. Nasıl yandık? Yandık arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi böyle bir kule var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Hep şanssızım yani arkadaşlar. Hep kötü oyunlar gelmeye başladı. Şanssızlığımız tuttu arkadaşlar. Bakalım bugün e, ne alabiliriz mağazamızdan? Hayır, buradan değil. yüz seksen lira. Silahlara bakmak istiyorum. yüz köpük parmak diyor arkadaşlar. Köpük parmağı alacağım. Aa arkadaşlar evet, bayağı harika. Sesi de zaten şu şekilde. Sesini duyuyorsunuz, fazla ses açtım. Kim bilir nereye gidiyoruz. Of, bacaklara bak ya. Aha. Mızraklar yedi saniye içi vurmaya başlayacak. Kaçın diyor arkadaşlar. Nereye kaçacağım? Bilmiyorum nereye gideceğimi. Ana oraya geliyor, ana geliyor. Oo evet, buldum arkadaşlar, çözdüm oyunu.
Arkadaşlar çok kötü. Oy, nasıl öldük biz? Ama nasıl geliyor ki oraya? Çok saçma bir oyun. Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz ki bu şekilde bir oyunmuş. Ben bir köşeye geçmiştim. Bu taraftan geldi, hiç gözükmüyor ya yalnız. Çok güzel bir oyun. Biraz müzik dinleyelim. Ölenler çok kişi ölen var. Bayağı ölenler var zaten. Bakalım. yedi saniye içi vurmaya başlayacak arkadaşlar. Parmağımızla bu şekilde. Buradan hayvanlar, eğitimli hayvanlar alabiliyormuşsunuz. Zaten pengueni size oyun veriyor kendiliğinden. Hamburger varmış. Efektlere bakalım nasıl efektmiş. Bu cam böbeğimin efeği varmış arkadaşlar. Savaşçı yüz yirmi. Gaz çukuru arkadaşlar. Büyük ihtimal tahmin edebiliyorum nasıl bir oyun olduğunu hemen. Çok merak ettim. Aa, arkadaşlar oyun kasıyor. Büyük ihtimal çok zor. Kesin öldüm şu anda. Yanıyoruz şu an. Allah, hızlandı hızlandı. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm arkadaşlar. Oyun çok kasıyor. O yüzden öldüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç saniye kaldı. Bu şekilde biz burada. Oyunu kazananlar Türk değil. sekiz saniye için oyun seçilecek. Hemen istiyorsanız biz seçelim, bir bakalım. Seçebileceğiz mi? Herkes geldi zaten, seçenler var. on Robux'ta on dört Robux olmuş arkadaşlar. Ekip çalışması denemesi diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Ben bunu daha önce denemiştim zaten. Yeni güncelleme büyük ihtimal bu ama oyuna parkur yapıyorsunuz. Düşmemeniz lazım. Yukarı çıkıp oradaki ışığı falan açıyorsunuz. Bakalım inşallah oyun kasmaz. Mavilerden önce gitmemiz lazım. Düştük. <laughs> Mavilerden önce nasıl gidebileceğim? Hiç düşmemek istiyorum. Şu şekilde. Anam düşüyorduk.
Allah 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 Allah. Biri açması lazım oranın kapısını. Oraya gidemem ben. Çocuğun biri gidiyor zaten de. Allah, düşüyorduk. Aha işte. Aha burayı açsak. Aha öldük. Nasıl öldük ya? Saçmalamayın abi. Oyuna geri döndük yani. Yani çok kötü gerçekten. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Hepinize görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.